Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Öncelikle Pixel videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün üretimhanemize yavrular çıkmaya başladı. Sizlere onları göstereceğim. Şöyle ilk baştan başlayalım. Lütfen maşallahları esirgemeyin. Buradaki takımı şöyle göstereyim sizlere de. Bir tane yavrusu bugün çıktı. Şöyle. Şöyle güzel kızım, çık bakalım, yavruya bakalım bir. Pardon arkadaşlar, iki tane çıkmış. Maşallah, esirgemeyin lütfen. Burada iki tane yavru çıktı bu takımın. Hemen burada şöyle. Zaten bu üç takım aynı anda yumurtlamıştı. Bunda da yavrular çıktı. Şöyle gösterelim bunları da. Bunda da 3 tane yavru var. Bu yavruların iki tanesi kırmızı gözlü arkadaşlar. Şöyle. Bir bu, bir de arkadaki yavru kırmızı gözlü. Diğeri siyah göz. Bu takımın soyunda demek ki kırmızı gözlülük var. Hemen buradan devam edelim. Şöyle göstereyim. Buradaki takımda şöyle yavrusu çıktı. Çık bakalım. Şöyle bir tane yavru çıktı bu takımda. Kenardan gözüküyor. Çok fazla rahatsız etmeyelim. Bu albino kremin yavrularını yukarı çıkarttık peşomumuza. Hemen burada şöyle albino iki tane kremiyumuz, iki tane daha yumurta yaptı bize maşallah. Buradaki takımı, şuradaki takımı ve şuradaki takımı ücretli bir şekilde sahiplendirdik arkadaşlar. Bunları yine eş attık. Bekliyoruz. Yine burada şöyle bir takım var. Şovları göstereyim. Şovlarda durumlar şöyle, dişi yuvayı hazırladı. Yumurta bekliyorum birkaç gün içinde bunlardan da. Hemen aşağıda Japoneslerde. Bunlar da bu ara bol bol çiftleşiyorlar. Bunlar da birkaç gün içinde yumurta bekliyorum. Şu anda boş. Yine bunlar da olsun. Bir hafta içinde bunlar da yapar. Bunlar zaten arkadaşlar dişi tabiri yuvalıkta yapıyor. Çıkar şimdi şöyle göstereyim sizlere. Bakın şöyle. Şu anda bu da boş. Bu da birkaç gün içinde çıkar. Öyle söyleyeyim. Birkaç gün içinde yapar yani. Hemen şöyle bir devam edelim. Bir dakika, şöyle kapı açılmış. Buradan başlayalım. Buradaki takımın da yavrusu çıktı. Şöyle göstereyim. Baba yavruyu besliyor. Burada da bir tane yavru çıktı bugün. Şöyle yavruyu besliyorlardı, o yüzden yavru ters dönmüş. Burada bir tane yavrumuz yeme düştü.
Burada bir tane yavrumuz yeme düştü. Burada devam edelim şöyle bir. Şu an altı boş. Bunlar da geçen yumurtada bir tane yumurtası kırıldı. Şöyle göstereyim bir. Bunlar da geçen yumurtlamış bir tane yumurtası kırdılar. Bunlar da şöyle 3, 6, 7 tane yumurta var. Şöyle burası boş. Değil pardon, burası dolu olması lazım. Şöyle bir dakika. Burada da bir tane yavru var. Şöyle. Bunları yeni eş attık. Bunlar bugün bir iki gün içinde yumurtlarlar. Şöyle şurada da. Bunlar da kaç gün yapacak takım. Şöyle en altta göstereyim şöyle bir. Bu da bakalım yapmış mı? Bu yapmamış. Bu da birkaç gün içinde yapacak. Şu üçü gösterdim. Hemen burada maşallah. Bunda bir tane yumurta var. Yapmış bu da ilk yumurtasını. Burada arkadaşlar rainbow takımımız var. Şöyle rainbow'lar var takım olarak. Yeşil rainbow. Bunlar şimdi hazırlıkta. Bunları bekliyoruz. Burada şöyle bir yeşil takım var. Bunda şu yumurtası bugün yarın çıkar. Yumurta bayağı canlanmış. Birkaç gün içinde yumurtası çıkacak bir takım. Bu takım birkaç gün içinde yumurtlar. Bayağı şey oldular. Şöyle göstereyim. Yumurtası şu anda boş. Bu da birkaç gün içinde yumurtlayacak bir takım. Bir dakika arkadaşlar. Kalamarı buradan almam lazım. Yere yaptıkları için dışkılarını yere yapıyorlar. Üstüne gelince onu yiyorlar. O zaman da hasta oluyorlar. Size dikkat edin, kalamar tarzı başka şeyleri yere koymayın. Üstüne dışkı yaptıklarından sonra yiyorlar ve zararlı. Burada bir tane yavru var. Böyle. Şöyle göstereyim. Hemen yanında burada bu takımın yavruları çıktı. 1, 2, 3, 4 tane yavru çıkmış. Şöyle. Hayır hayır hayır. Evet arkadaşlar. Kolay olmuyor. Burada şöyle 4 tane yumurtası olmuş maşallah, bu da yumurtlamış. Hemen burada, burası boş.
Burada da yavrular çıktı. Şöyle göstereyim. İki yavru çıktı. Daha 5 tane yumurta var. Şöyle takımda göstereyim sizlere. Şöyle devam edelim. Burada rainbow'lar var. Rainbow dişi, mavi erkek. Bunlar da hazırlıkta. Birkaç gün yapar diye düşünüyorum tekrardan. Hemen burada şöyle 5 tane yumurtası olan bir takım var. Burada bir takım hazırlıkta gene. Şu an yuvası boş. Burada şöyle göstereyim. Şu an yuvası boş. Çıkartalım şöyle. Böyle güzel bir takım var. Burada şöyle göstereyim. Bir tane dişi var, altında 4 tane yumurtası var. Şöyle. Bunlar da kaçtı. En sona bakmıştık, göstermiştim. Durumlar böyle arkadaşlar. Yavrular çıkmaya başladı. Şöyle yukarıdan herhalde göstereyim. Bundan sonra kanalda günde 2 tane video atmayı düşünüyorum. Bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.